Bugün sizlere Ankara Savaşı bin dört yüz iki, Timur ile Yıldırım Bayezid arasındaki çekişmeleri anlatacağız. Türk dünyasında görmüş olduğumuz bu irili ufaklı iki yüz tane devletin kurulması ve buna mukabil yıkılması trajikomik hadiselerle elbette ki içimizi acıtmaktadır. Bir İran atasözü vardır. Yedi derviş bir posta sığmış da koca iki hükümdar koca dünyaya sığamamış diye. Şimdi Türk dünyasında özellikle on beşinci on altıncı yüzyıllar ki on altıncı yüzyılda tam anlamıyla oturmuştur. Bu asra, yani on altıncı yüzyıla, bin beş yüzlü yüzyıllara biz Türk asrı deriz. Dünyada da kabul edilmiş olan bir hakikattir bu. Hemen hemen pek çok yerde birbirinin ardı sıra dizilen Türk devletleri vardır. Bu Türk devletleri arasında gücü ve hakimiyeti elinde bulunduran Osmanlı Devleti zamanla Mısır'a kadar, Arap topraklarına kadar açılmış ve Türk dünyasının liderliğini almıştır. Fakat bu liderlik alma meselesi de hiç de zannedildiği kadar kolay olmamıştır. Bunun çok ağır bedelleri vardır ki başında da Ankara Savaşı gelir. bin dört yüzlü yıllara gelindiğinde tabi Yıldırım özellikle Macar Kralı Sigismund'la bir Niğbolu Savaşı atlatmış. E, halife tarafından Sultanı İklimi Rum ünvanını almış. Batıya karşı, yani eski üslubumuzla Rumeli'de büyük fetihler gerçekleştirmiş, Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamış ve gücünü, rüştünü Türk İslam dünyasına kanıtlamıştır. Osmanlı ekonomisi, Osmanlı sistemi harikulade bir şekilde gitmekte ve Osmanlı'nın batıda önünde duracak bir devlet bulunmamaktadır. Bununla birlikte özellikle Anadolu menşeili olan bir tartışma çıkmıştır. Anadolu beylikleri bu durumdan rahatsızdır. Candaroğulları, Germiyanoğulları, İsfendiyaroğulları, efendime söyleyeyim Karesioğulları, bununla beraber e, Saruhanoğulları, Karamanoğulları bu durumdan rahatsızdır. Çünkü herkes kendi biriminin iyi olmasını istemektedir. Osmanlı da bu gücün üzerine kendi gücünü egemen kılmaya çalışınca elbette ki Türk dünyasında yeni doğmuş diğer lidere şikayete gitmişlerdir. Bu liderin adı Timur'dur.
Timur demir demektir. Teymür kelimesinden gelmektedir ve Timur kendini Moğolların Barlas kabilesinden göstererek hakimiyeti anlayışını benimsemiştir ve betimlemiştir. Timurlenk, lakabı Lenk'tir. Lenk Azeri Türkçesinde topal anlamına gelmektedir. Savaşın birinde ayağına gülle düşmüş ve topal kalmıştır. Bu sebepten dolayı da Timur'a Lenk lakabı verilmiştir. İslam'da fıkıh alimidir. Oldukça güçlü bir bilimsel ve ilimsel altyapısı vardır. Bununla birlikte başta Ali Kuşçu olmak üzere pek çok matematikçiyi ve bilim insanı da kendi kurmuş olduğu Teymur yani Timur devletinde egemen kılmıştır. İleri görüşlü ve sert mizaca sahip olan Timur, Çin'e sefere çıkmak istiyordu fakat doğudan batıya doğru ilerleyen Osmanlı'yı ben eğer Çin'e sefere çıkarsam bu bu tarafa gelir mi? Yani bu güç e, benim memleketime doğru kayar mı diye bir tedirginlik içerisindeydi. Anadolu Türk beyliklerinin de Timur'a sığınması sonucunda ve Osmanlı'yı şikayete gelmesi sonucunda Timur Yıldırım Bayezid'e bir mektup yazdı. Bu mektubu aynen şöyledir. Avrupa'da Hristiyanlara karşı bazı zaferler elde ettin. Kılıcın peygamber tarafından kutsandığından ve Kur'an'ın akidelerine uygun davrandığından kafirlere karşı başarılı oldun. Ve bunlar İslam dünyasının sınırı ve siperi olan ülkene karşı harekete geçmenin tek nedenidir. Aklını kullan, düşün, pişman ol ve başının üstünde sallanan öcümüzden kurtul. Bir karıncadan başka bir şey değilsin. Ve neden filleri tahrik ediyorsun? Yoksa ayaklarıyla seni ezerler. Bu mektup açıkçası bir tehditti. Ve daha sonra birbirlerine hakarete varabilecek üsluplar kullandılar. Netice itibariyle Timur özellikle Osmanlı'ya sığınan Celayirli Sultanı ve Karakoyunlu Sultanını istedi Yıldırım Bayezid'den. Yıldırım Bayezid vermedi. Osmanlı'da ve Türk dünyasında genel bir kaidedir ve aslında geleneksel bir duruştur. Kendine sığınanı vermez. Bu durum Demirbaş Şarl içinde geçerlidir. İsveç Kralı içinde geçerlidir. Bu durum Zaporog Kazakları da içerisindedir. Lehler içinde geçerlidir. Ukrayna içinde geçerlidir. Tabii Timur'a, Timur'un hain gördüğü iki sultanı vermeyince Timur'un siniri arttı. Anadolu beyliklerinin şikayetini de bahane göstererek süratle Ankara'ya doğru yol aldı.
Timur'un en büyük gücü fillerdi. Aslında Türkler daha önce de fillerle tanışmışlardı. bin kırk Dandanakan Savaşı'nda Selçuklu kuvvetleri filleri alt üst etmişti ama maalesef ki Osmanlı fil grubunu hesaba katamadı. Timur'un getirdiği filler Anadolu'da misafir edildi ve Timur Ankara'ya doğru yol aldığında Yıldırım Bayezid'le Yıldırım unvanını almış bu hükümdarla karşı karşıya geldi. Çarpışmanın neticesinde özellikle fillerin üstünlüğü ile birlikte Timur Ankara Savaşı'nı aldı. Ankara Savaşı'nı almasıyla birlikte Yıldırım Bayezid, eşi ve Şehzade Mustafa, Yıldırım Bayezid'in oğlu, esir düştü. Yıldırım Bayezid esir düştükten sonra Timur yanına geldi. Dedi ki, savaşı sen kazansaydın bana ne yapardın? Ben seni dedi bir taht revana, yani demir kafese bindirirdim ve memleketlerimde ibret alemi olsun diye dolaştırırdım dedi Yıldırım Bayezid. İyi fikirmiş dedi Timur ve bir demir kafese Yıldırım Bayezid'i oturttu, vilayetlerde gezdirmeye başladı. Bu acite edici bir durumdu. Daha kötü senaryo ise Yıldırım Bayezid'in eşine ortamda bir takım içecekler dağıttırmasıydı ki bu Yıldırım Bayezid'i aşırı derecede büyük bir eleme sürükledi. Ve Yıldırım Bayezid tarih kaynaklarının bizlere vermiş olduğu bilgilere dayanarak intihar etti. Yüzüğündeki zehri içerek. Bu elem verici sahneden sonra özellikle iki şey olmuştur Osmanlı'da. Birincisi fetret devri. Fetret devri padişahsız geçen dönem demektir. Yani ortada bir hükümet yoktur, bir yönetim yoktur. Ortada bir iç savaş vardır. Ve bu iç savaştan çıkmak oldukça zordur. Bunu devam ettireceğiz. Bir şey daha anlatmak istiyorum. Osmanlı Devleti'nde resmi nikah Yıldırım Bayezid'in eşine yapılan bu münasebetsizlikten sonra kaldırılmıştır. Artık tamamen cariye üslubuna geçilmiştir. Hareme alınan cariyeler devşirilerek tamamen bir Müslüman eğitimi, musiki eğitiminden tutun da pek çok geleneksel Türk İslam eğitimi alarak padişahla evlenmeden çocuk yapmaya başlamışlardır. İlk defa bunu Kanuni Sultan Süleyman kırmıştır. Hürrem Sultan'a nikah kıyarak ve daha sonra da Genç Osman Şeyhülislam'ın kızını almış, Müslüman bir kızı almış doğuştan ve e, bu da ölümünü etkileyen sebeplerden biri olmuştur. Çünkü devletlerde gelenekler kolay kolay terk edilemez. Bunun da bazen azaplı ve acıklı hikayeleri vardır. Gelelim Osmanlı'ya ne oldu?
Osmanlı Devleti adeta bir yıkılma tehlikesi geçirdi. Yani Mehmet Çelebi'nin stratejik hamleleri olmasaydı, ki şehzadelerden biridir, Osmanlı Devleti az kalsın yıkılıyordu. Peki kimler arasında mücadele oldu? Şimdi şehzadeleri sayalım. İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet. Bunlar çarpışanlar, yani taht kavgası yaşayanlar. Mustafa Çelebi ise Timur'un elinde. Esir. Timur ölene kadar da elinde esir olmaya devam edecek. Önce İsa Çelebi ile Mehmet Çelebi çarpıştı. İsa Çelebi yenildi. Daha sonra Mehmet Çelebi ile Süleyman Çelebi çarpıştı. Süleyman Çelebi de yenildi. En son Musa Çelebi ile Mehmet Çelebi taht kavgasına girerek Mehmet Çelebi başarıyı aldı. Peki Anadolu'da durum nasıldı? Anadolu darmadağın olmuştu. Tekrardan beylikler kurulmuştu. Hiyerarşi almış başını gidiyordu. Yani hiyerarşisizlik, hükümsüzlük adeta dans ediyordu. Bizans çok rahatlamıştı çünkü Doğu Roma'yı, Doğu Roma'yı Yıldırım Bayezid almak üzereydi. İlkinde, ilk hamlesinde Niğbolu Savaşı çıkmıştı, durdurdu bin üç yüz doksan altı. İkinci hamlesinde ise Timur geldi. Ankara Savaşı oldu bin dört yüz iki. Maalesef o seferi de durdurdu. Bu sebepten ötürü de İstanbul çok rahatlamıştı. Doğu Roma adeta bayram ediyordu. Hatta bir kaynak söylemek isterim size. O dönemi çok güzel bir şekilde ifade eden bir İspanyol seyyahtır. González Clavio. Kastilya'dan Semerkant'a diye bir seyahatname kitabı var. Bu kitabın e, Türkçe çevirisi yıllar önce yapıldı. Ramazan Şeşen Hoca tarafından. Bu kitabı da döneme ışık tutmak açısından okuyabilirsiniz. Hem Doğu Roma ile ilgili, hem Osmanlı topraklarıyla ilgili, hem de Timur ve devletiyle alakalı bir yabancının gözüyle mükemmel bilgiler var, mukayeseli bilgiler. Türk dünyasındaki bilgilerle de uyuşan bilgilerdir. Kaliteli bir seyahatnamedir. Bunu da okumanızı sizlerden rica ederim. Tabi Anadolu'da bu hiyerarşi bozukluğu, Clavio'nun kaydettiğine göre Bizans'ın rahatlaması, ki Bizans e, Yıldırım Bayezid son seferinde, yani Ankara seferinden önce mükemmel bir şekilde ablukaya almış. Bu abluka o kadar korkutmuş ki Bizans'ı, ekmek, yiyecek gelmediği için evlerindeki mobilyayı yakmışlar. Doğu Romalılar. E, Clavio'nun kaydettiğine göre. Çünkü adeta kıtlık yaşamışlar. Un bulmakta zorlanmışlar. Sadece ekmek yedikleri olmuş çoğu zaman. Yani bir nevi aslında Timur e, Bizans'ı kurtarmıştır. Elbette bu Türk dünyasındaki çekişmecedir. Timur'un amacı Doğu Roma'nın kurtulması değildir. Fakat Timur'un stratejik manada bir sıkıntısı daha vardır. Yukarıda Rusya'nın güneyinde bir Moğol devleti kalmıştı. Altın Orda devleti. Kimisi Ordu diyor, kimisi Orda diyor, fark etmez. Gitti Altın Orda devletini de yıktı. Altın Orda devleti yıkıldıktan sonra Ruslar gayet rahat bir şekilde güneye inebildiler. Yani Osmanlı'nın Rus belasına karşı karşıya kalmasının bir sebebi de Altın Orda devletinin yıkılmasıdır. Son olarak şundan bahsetmek isterim. Mehmet Çelebi başa geçtiğinde Osmanlı yıkılmak üzereydi. Ki bu durum Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedeceği zaman da karşısına konulan tablodur. İstanbul'u fethedeceği zaman Çandarlı Kara Halil demiştir ki Atan Yıldırım Bayezid'in başına gelenleri biliyorsun. Bu davaya girme. Fatih Sultan Mehmet cesur bir şekilde İstanbul'u fethe girişmiştir ama korkulan tablo odur. Çünkü güven bir kayboldu mu, hiyerarşisizlik egemen olduğu zaman, istikrarsız sürdüğü zaman devlette ciddi bir tehlike yaşıyor. Bu sebepten dolayıdır ki Mehmet Çelebi'ye devletin ikinci kurucusu adı verilmiştir Osmanlı'da. Bu gibi videolardan haberdar olmak için ve bizi seyirde kalmak için, devamındaki videoları da rahat bir şekilde izlemek için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım ve videolarımızı paylaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.